Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft serisine başlıyoruz. Arkadaşlar, tabii ki de orijinal Minecraft'ta oynamayacağız. Play Store'da çakmaları var. Mesela Craftman, örnek vereyim. Bu arada biz ayarlamalar yaptık. Reklam girmiyor. İleriki videolarda da size gösteririm. Şimdi dünyanın adını koyalım. Size de kanıt olsun diye seriye daha yeni başlıyoruz. Serinin ismi Abone Ol. Abone ol. Bu arada arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada yanımda kardeşim de eşlik edecek. O sırada size gezdireyim böyle. Arkadaşlar, benim kardeşimin de YouTube kanalı var. Kendi çapında. İsmi Edit Hamza. Abone olup like atmayı ona da unutmazsanız sevinirim. Bana da tabii ki de abone olup like atın. Hedefimiz bu videoda 50 like. Ne olur esirgemeyin bizden. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Dünyayı oluşturuyorum direkt ben. Oluşturdum. Dünya yükleniyor. Bu arada arkadaşlar, siz de hangi videoyu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü yorumlara çok fazla sık sık bakıyorum. Geziniyorum. Korku oyunu istiyorsanız korku oyunu yazın. Mesela ne diyeyim? Brawl Stars'a Brawl Stars, Roblox'a Roblox. Öyle işte. Hah, bahsettiğim kardeşim de şimdi önümde olacak herhalde. Niye yüklenmedi ya? Ha. Ya. Lan yapma lan. Arkadaşlar, köy çıktı, şansa bakar mısınız? Bu arada arkadaşlar, vallahi billahi hile değil. Kardeşim sandıkları cızlama peşinde şu anda. Hamza, niye böyle bir şey yaptın şimdi? Hamza, niye yaptın? Hamza ya. Tüm sandıkları cızladı arkadaşlar. Oğlum bu ne ara full set oldu? Oğlum bu hepsini cızladı ya. Çık git lan. Her şeyi aldı ya. Bir zahmet bir şey bırak. Dur.
Oğlum. Bu Hamza çok çakallık yapıyor. Hamza Bey, Hamza Bey. Oğlum köy daha burada varmış lan. Hamza ne ara hırsızlık yaptın? Terbiyesiz Hamza. Arkadaşlar evleri Hamza soydu, soğana çevirdi. Sağ olsun. O da çok iyi bir kardeş ki bana da bir hiç, hiç bırakmadı. Hiç, hiç, hiç. Benim hiç kasılmadım ya. Birazcık kasılmam lazım. Evleri yağmalayacağız. Yapacak bir şey yok. Lan bu ne yapıyor? Bu da sesimi de full açayım arkadaşlar. Ya zümrüt bulmuş ya. Çatının üstünü soğana çevirdim arkadaş. Oo. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu arada tekrardan söylüyorum. Siz de çekmemi istediğim videoyu yorumlara yazarsınız. Bol bol sevinirim. Ne bakıyorsun kardeş ya? Terbiyesiz ya. Hem abone olmamış hem abone olmamış. Hoppa. Hoppa. Oğlum çok iyi nişancısın lan. Öldürecek mi lan beni? Aa ıska. Öl artık. Öl artık. Oh. Yes be. Arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar. Ne oluyor? Normalde insan öldürünce insan şey gelir de lama niye bir insanmış gibi dedi Steve tarafından öldürüldü. Lamanın içinde birisi mi vardı? Arkadaşlar ne oluyor? Ciddiyim ama ben neyse videoya devam etmeye karar veriyorum. Sırf sizler için. Ne yapıyorsunuz burada? Oğlum kedi kalmış orada. Kedi! Kedi! Kurtarmaya geliyorum seni. Kedi! Arkadaşlar onu kurtarmam lazım. O da annesini babasını özleyebilir. <laughs> Arkadaşlar şaka maka bir yana da ben kendi görevimi yapacağım ve o çatıya tırmanıp o kediyi kurtaracağım. Kedi bey, kedi, kedi. Ay yanlış yaptık merdiveni.
Kedi. Arkadaşlar bu kedi nerede? Görüyorsanız yazın. Yorumlara yazın da. Kısa düşmüş. Ne kadar salak işlemişiz hareketi ya. Lan kedi daha demin buradaydı. Yemin ederim ki buradaydı. Oğlum oyun mu virüslü? Ne oluyor? Kedi yok oldu arkadaşlar. Gözümün önünde siz gördünüz. Yemin ederim şaka yapmıyorum bu arada. Sesim değişti ya. Lan arkadaşım oyundan çıktı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Lama öldürülünce niye lama tarafından katledildi yazdı. O bir insan değildi ki. Kediyi daha demin gördünüz, orada vardı ama gitti birden. Yok oldu. Arkadaşlar bu sunucuda bir değişiklik var. Vallahi billahi önce buraya çıktık. Burada yoktu. Ondan sonra indik. Kedi sesleri duyduk. Tekrardan buraya çıktık. Burada da değildi buraya çıktığımızda. Sonrasında da Herobrine müziği çıktı. Ya Minecraft'ın mansiyon sesi de yani biz dışarıdayız, böyle bir şey çalması mümkün değil arkadaşlar. Sizin de düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum da. Zıplar mıyım? Of. Yok diye zıpladım. Ama sizin için yine videoya devam edeceğim arkadaşlar. Bu arada kuzenim niye çıktı? Ben bir ona telefondan ulaşıp geliyorum arkadaşlar. O sıra AFK'yım. Arkadaşlar ben kuzenime ulaşamadım. Bana oyunda olmadığını söylüyor ama oyunda. Arkadaşlar bir videonun daha da sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın.